Teklifin tümü üzerinde şahsı adına söz isteyen İstanbul Milletvekili Sayın Arzu Erdem. Buyurun Sayın Erdem.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Değerli milletvekilleri, Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ve Guatemala Cumhuriyeti Hükümeti arasında hava ulaştırma anlaşmasının onaylanmasına uygun bulunduğuna dair kanun teklifi üzerine şahsım adına söz almış bulunmaktayım. Gazi Meclisi ve ekranları başında bizleri izleyen aziz Türk milletimizi saygılarımla selamlıyorum. yirmi yedi Mayıs ülkücü şehitlerimizi anma günüdür. Bu vesileyle şehadet pınarından kana kana içmek uğruna kendilerini aziz Türk milletine armağan eden, Türk milletinin varlığı ve devamlılığı için hakka ulaşan başta merhum başbuğumuz Alparslan Türkeş Beyefendi olmak üzere ilk şehidimiz Ruhi Kılıçkıran'dan son şehidimiz Fırat Yılmaz Çakıroğlu'na kadar tüm şehitlerimizi rahmetle, minnetle, dualarımla anıyorum. Değerli milletvekilleri, ekonomik kalkınma bir ülkenin ekonomik, siyasi ve sosyal refahının geliştiği bir süreçtir. Bir ülkenin ekonomik kalkınması, nüfusunun yaşam düze-, nüfusun yaşam düzeyi, ekonomik re-, rekabet yeteneği, ülkenin gayri safi yurt içi hasılası, kişi başına düşen milli gelir ve ekonomik bağımsızlığın olumlu yönde değişmesiyle tanımlanan bir süreçtir. Ekonominin gelişmesinin temel dinamiği ise, dinamiği insan sermayesi ve yarattığı yeniliklerdir. İnsan sermayesi, insanların eğitimi, sağlık, bilim, çalışma koşullarına ve yaşam kalitesinin artırılmasından oluşmaktadır. İşte tam burada uluslararası anlaşmaların ülkelerin kalkınmasındaki önemi bir kez daha ortaya çıkmaktadır. Uluslararası anlaşmaların her iki muhatap ülkesi bu anlaşmaların ekonomik faydalarını ülkelerin lehine çevirmek için gayret sarf etmektedir. Bugün görüşmekte olduğumuz uluslararası anlaşmalar özellikle son yıllarda Avrupa Birliği ekonomisinin daralması sonucu kıtadaki ekonomik potansiyelin farkına varılması ile doğabilecek fırsatların değerlendirilmesi bakımından Afrika ile yaptığımız anlaşmalar açısından çok kıymetli. Uluslararası anlaşmalar taraf ülkeler arasında yirmi birinci yüzyılın getirdiği yeni fırsatlarla birlikte karşılıklı güven ve kazan kazan anlayışıyla çözüm üretebilecek büyük bir potansiyeli ortaya çıkarmaktadır. Bu açıdan Milliyetçi Hareket Partisi olarak uluslararası sözleşmelere destekle, desteklediğimizi belirtmek isterim. Değerli milletvekilleri, bildiğiniz gibi Avrupa Birliği yirmi sekiz üye ülkesi bulunan ve beş yüz milyondan fazla nüfusa sahip bir birliktir. Avrupa Birliği Dünya Ticaret Örgütü üyesidir. G sekiz zirvesinde ve Birleşmiş Milletler'de temsil edilmektedir. Türkiye Avrupa Birliği ile müzakerelerini on iki Eylül bin dokuz yüz altmış üç tarihinde Ankara Antlaşması ile resmiyet kazandırmıştır. Yani elli sekiz yıl önce. Avrupa Birliği'nin yıllardır mesnetsiz ve boş gerekçelerle ülkemizin Avrupa Birliği'ne kabulüne engel olması, sudan bahanelerle zorluk çıkarması açıkçası bir Batı komedisidir. Bu komedinin son halkası Avrupa Parlamentosu tarafından hazırlanmış olan Türkiye raporudur.
Avrupa Birliği bu raporuyla ezberlerini tekrar etmiş, tekrarlamıştır. Avrupa Parlamentosu tarafından hazırlanan Avrupa Komisyonu iki bin on dokuz ve iki bin yirmi e, Türkiye raporu on dokuz Mayıs iki bin yirmi bir tarihinde Avrupa Parlamentosu Genel Kurulu'nda yapılan oylamada dört yüz seksen olumlu, altmış dört olumsuz ve yüz elli çekimser oyla kabul edilmiştir. Söz konusu rapor bugüne kadar Avrupa Parlamentosu Genel Kurulu tarafından Türkiye hakkında ve aslında Türkiye aleyhine kabul edilen on birinci rapordur. Raporda aday ülke olduğumuz vurgulanmıştır. Ancak hükümetin Avrupa Birliği değer ve standartlarından sürekli ve artan oranda uzaklaştığı iddiasına da yer verilmiştir. Ülkemizin Doğu Akdeniz'deki faaliyetleri ve Türkiye'nin bölgeye ilişkin açıklamaları Avrupalıları çok rahatsız etmiş olmalı ki sebep bunlar sebep gösterilerek Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerinin tarihsel olarak dip noktada olduğu ve ilişkilerin geldiği durumun iki tarafça değerlendir-, değerlendirilmesi gerektiğine vurgu yapılmıştır. Raporda Avrupa Birliği'nin tüm Avrupa Birliği kurumları ve üye ülkelerle beraber Türkiye ile ilişkilerini gözden geçirmesi ve orta uzun vadede uza, uz, o, o, orta uzun vadeye uzanan kapsamlı ve tutarlı bir strateji tanımlaması tanımlaması yapılması gerektiği vurgulanmıştır. Genel kurul öncesinde verilen bir değişiklik önergesinin kabul edilmesiyle raporda ülkemize sözde Ermeni soykırımı tanıma çağrısı bulunan ayrı bir paragraf eklenmiştir. Katılım süreciyle ilgili olarak mevcut olumsuz gidişatın ivedilikle ve tutarlı olarak düzenlenmesi halinde düzenlenmemesi halinde iki bin beş yüz beş müzakerelerine tekrar dönülmesi ve baştan başlanması önerilmiştir. P K K'nın A B'nin terör örgütleri listesinde yer aldığı ifadesi raporda korunmuştur. Ancak ülkemizin terörizmle mücadele düzenlemelerinin geniş, geniş yorumlanmasından ve terörle mücadele tedbirlerini kötüye kullanmasından devlet politikasının temeli haline getirdiği bahsedilmiştir. Raporda ayrıca ülkücü hareketten derin endişe duyulduğu kaydedilmekte. Avrupa Birliği ve üye ülkeler Avrupa Birliği terör örgütleri listesine ekleme olasılığını araştırmaya, derneklerini yasaklamaya ve faaliyetlerini yakından izlemeye davet etmektedir. Cennet Mekan Başbuğumuz Alparslan Türkeş Bey'in de dediği gibi dokuz ışık demek Türk ülküsü demektir. Türk Birliği ülküsü yeryüzündeki bütün Türklerin bir millet ve bir devlet halinde bir bayrak altında toplanması ülküsüdür. Milleti ve vatanı bölmek isteyenlerle kavgamız vardır. Türkiye'nin göç kriziyle mücadelede takdire değer bir rol oynadığı Avrupa Birliği'nin Türkiye'deki Suriyelilere, Suriyelilere ev sahibi topluluklara gerekli desteği vermenin devam etmesi gerektiği yine raporda e, özellikle belirtilmiştir. Ayrıca on sekiz Mart mutabakatı konusunda karşılıklı yükümlülüklere atıf yapılarak mutabakatın insan hakları üzerinde etki analizi dahil olmak üzere objektif değerlendirmesinin yapılmasının desteklendiğinin ve tarafların taahhütlerine uymasının öneminin altı çizilmektedir. Gümrük Birliği'nin güncellenmesinin iki taraf açısından aslında ekonomik olarak gerekli olduğunu ama bununla ilgili de te- tereddütlerin olduğunu ve bunun şu an beklemede kalması gerektiği üzerinde vurgu yapılmıştır. Ayrıca Gümrük Birliği'nin güncellenmesi için insan hakları ve temel özgürlüklerle ilgili güçlü bir koşulluk ve tüm üye ülkelerle ilgili iyi komşuluk ilişkilerinin tekrar oluşturulması gerektiği üzerinde vurgulanmıştır. Siyasi saikle hazırlanmış, tamamen yanlı, Türk düşmanlığının izlerini taşıyan bu rapor liderimiz Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi de dediği gibi yok hükmündedir bizler için. Tarihsel döngü dünyada yeni bir gücün ortaya çıktığı ve egemen güçle rekabet etmeye başladığı dönemlerde gerilimlerin yoğunlaştığını göstermektedir. Türkiye yükselen güçtür. Cennet vatanımız Türkiye medeniyetlerin kavşak noktasıdır. Doğu-Batı güzergahının kesişme alanında yer almaktadır ve bu avantajları olduğu, bu avantajları olduğu kadar dezavantajlarını da anlamak, görmek ve buna göre hareket etmek zorundayız. Türkiye'ye yakın markajı almak alarak karanlık operasyonların hedefi haline getirmek isteyen e, ve, ve bu, bu şekilde de el ovuşturanlara, el, ovuş, el ovuşturanlara, fırsat kollayanlara, zemin, zemin yoklayanlara taviz veremeyiz ve göz yumamayız. Türkiye sadece ve sadece FETÖ, D H K P C, Y P G, P Y D, P K K ve bilimum terör örgütleriyle değil, destek veren stratejik tehditlerle de mücadele etmektedir. Türkiye Cumhuriyeti'nin terör örgütleriyle sahada sıkıştırmak isteyenler, ekonomik baskılar ve manipülasyonlarla da teslim almak istemişlerdir. Açık seçik görüyoruz ki Türkiye'nin çevresinde sinsi ve sisli kuşatma sertleşmektedir. Yetmedi, Türk milletinin milletinden öç almak için kuyruğa giren yerli ve yabancı mihraklar tacizlere, tahriklere, tahrip gücü yüksek şer kampanyalarına başvurmuşlardır. Türkiye ve Türk milleti zafer kazandıkça bu şer kampanyalarına hız vermişlerdir, derinlik katmışlardır. Avrupa Parlamentosu'nun Türkiye raporu da bunların gün yüzüne çıkmış örneklerinden bir tanesidir. İnsan hakları ve demokrasiden dem vuran Avrupa'ya baktığımızda özellikle ülkemize ilişkin tam da aykırı bir tutum sergilediğini tespit etmemiz çok da zor değil. İnsan hakları sisteminin temelinde hoşgörü ve eşitlik ilkeleri yer almaktadır. İnsan hakları, temel hak ve özgürlüklere saygı, ırk, cinsiyet, dil, din ayrımı olmaksızın uygulanmaktadır. Ancak raporda bunların hiçbirini göremiyoruz. Bu açıdan değerlendirdiğimizde özellikle e, Avrupa'yı değerlendirdiğimizde e, orada yaşayan Türk vatandaşlarımızı hedef alan nefret suçlarında iki bin yirmi yılında iki bin on dokuz yılına oranla inanılmaz bir artış gözlemlenmiştir.
Ve bu artışın en önemlisi özellikle nefrete dayanmaktadır. iki bin on dokuz yılında Türk vatandaşlarını hedef alan iki yüz elli üç saldırının kırk yedisi P K K terör örgütü tarafından, geriye kalanı ise iki yüz altı altısı ise İslamofobik ve ırkçı nitelikli saldırılar olduğunu belirtmemiz gerekmektedir. Saldırıların yüzde doksan, yüzde kırk dokuzu yani elli sekiz nokta dokuzu büyük, bunun büyük en önemli kısmı özellikle Türk nüfusunu yoğun olduğu Almanya'da, Türk nüfusunun yoğun olduğu Almanya'da gerçekleşmiştir. Saldırıların diğer ülkelere göre sayısal dağılımı ise Fransa, İsviçre, İngiltere şeklinde devam etmektedir. Yurt dışında yaşayan Türkleri doğrudan ya da dolaylı olarak etkileyen nefret suçlarından özellikle orada yaşayan Türklerimiz ne yazık ki etkilenmişlerdir. Değerli milletvekilleri, sözlerime Sayın Liderimiz Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi'nin sözleriyle son vermek istiyorum. Bu vesileyle öncelikle tüm Avrupa ülkelerinde ve dünyanın dört bir yanında yaşayan tüm Türklerimizi, Türk vatandaşlarımızı buradan bayrağımızı dalgalandırdıkları, dalgalandırdıkları için, Türk İslam ülküsünün varlığını, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ebed müddet yaşatılması için gerekli mücadeleyi yürüttükleri için buradan tekrar saygılarımı ve minnetlerimi sunmak istiyorum ve selamlarımı gönderiyorum. Ve sözlerimize, sözlerime liderimiz Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi'nin sözleriyle son vermek istiyorum. Çok özür dilerim başkanım, bir dakika daha alabilir miyim?
Buyurun.
Biz Birliği'ne, biz Avrupa Birliği'ne muhtaç olmadığımız gibi Şangay meraklısı da değiliz. Türküz, Türkçüyüz, Turan'ın sevda ve hedefindeyiz. Ne Avrupa Birliği ne Şangay İşbirliği, biz diyoruz ki sonuna kadar Türk Birliği. Irak'ta, Suriye'de, Afganistan'dan, Hindistan'a, İran'dan Asya stepleri ve Avrupa içlerine kadar her yerde Türklüğün cevher ve damarı vardır. Hareket noktamız çift başlı Selçuklu Kartalı sembolüyle ruh ve anlam kazanacaktır. Bir ayağı batıda, diğer, diğer ayağı doğuda, bir başı batıya dönük, diğer, diğeri doğu, doğuya çevrik, çift başlı kartal ecdadımızın güç ve kudretinin simgesi bizim de stratejik irademizdir. Milliyetçi Hareket Partisi, Türkiye merkezli yeni bir medeniyet ve yeni bir dünya tesisinin kendisine siyasi misyon belirlemiştir. Bu misyonumuzun köklerin, kökleri Türk milletinin tarihi ve kültürel gerçeklerine dayanan ve geleceği kucaklayan bir anlayışın tezahürüdür. Hepinizi saygılarımla selamlıyorum.
Sayın Bayrak.